Tabii soruyu hangi açıdan görmek gerektiği konusunda endişem var. Yabancı VAR hakemini ilk talep eden kulüp Galatasaray'dı. O gün itibariyle destek fazla görmedi ama bilahare gelişmelerden sonra yabancı VAR hakeminin maçlarda olması ihtiyacı ortaya çıktı. Şimdi biz bu talebimizi yaparken, yabancı VAR hakemi gelsin derken geçen sene yabancı VAR hakemi olayını yaşadık. Ama bu planlı bir şekilde yapıldığı takdirde sonuç veren bir şey. Geçen sene yabancı VAR hakemi başarılı olmuştur. Bu sene işte en son pazar günkü maçta da yaşadı. Sadece yabancı hakem getirmek, yabancı var veya yani sorunu orada, yani sorunu veya ihtiyacı sırf o seviyede değerlendirmemek lazım. Liyakatli bu işe ehil kişilerin gelmesini sağlamak lazım. Maalesef bugün geldiğimiz noktada hazırlıklı olunmadığı, bu konuyla ilgili gerekli çalışmaların yapılmadığı, çünkü liyakatli olmayan, kendi konusunda deneyimi, başarısı olmayan hakemleri getirdiğiniz zaman da ortaya çıkan sonuçlar belli. Şimdi şu ihtiyaç ortaya çıkıyor. Yabancı hakem, yabancı hakem diyoruz ama yabancı hakemin futbola katkı verebilecek, futbol için gerekli değerlere sahip hakemlerin getirilmesi esas. Yoksa yabancıyı oradan alıp buraya getirdiğimiz zaman sonuçların çok parlak olacağını düşünmüyorum. İşin özü liyakatli, başarılı yabancı hakemleri getirip buradan maç yönettirmek. Yani Sayın Federasyon'un bu konuda çalışmalarının daha kuvvetlendirmesi, bu konuya daha fazla eğilmesi ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.